Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Memur vatandaşlarımızı ve emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, ankette ekonomistlerin iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon tahmini dikkat yüzde kırk beş nokta yirmi sekiz olarak yer aldı. Bu orana göre iki bin yirmi dört yılının ikinci altı aylık dönemindeki TÜFE yüzde on altı nokta kırk yedi çıkması bekleniyor. Değerli izleyicilerimiz, emekli zammı buna göre yüzde on altı kırk yedi oluyor S S K ve Bağkurlar için. Memur zammı ise yüzde on iki yirmi üç, on iki virgül yirmi üç oluyor, e, memur ve memur emekliler için. Bu tahmin gerçekleşirse zam oranı S S K ve Bağkur emeklerinde yüzde on altı kırk yedi, memur ve memur emeklerinde yüzde beş seksen sekiz enflasyon farkıyla yüzde on iki yirmi üç olacağı tahmin ediliyor. En düşük maaş memurlarda otuz dokuz bin iki yüz beş liradan kırk dört bin liraya, memur emeklerinde on yedi bin beş yüz seksen sekiz liradan on dokuz bin yedi yüz otuz dokuz liraya çıkması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Peki refah payı olur mu? Enflasyon artışları hemen hemen kesinleşirken emeklilerde ve memurlarda iki ayrı beklenti de gündemdeki yerini koruyor. Öncelikle memurların ve memur emeklerinin toplu sözleşmeden kaynaklı artışları ve enflasyon farkı altı aylık enflasyonun altında kalıyor. Bu durumda artış oranının altı aylık enflasyon ile eşitlenmesi böylece hem S S K ve Bağkur hem de memur emeklerinin aynı oranda enflasyon artışı alması sağlanabilir. İkinci beklenti ise bu eşitlenmenin ardından tüm emeklere bir refah payı daha eklemesi yapılabilir. Bu durumda da yüzde on altı on yedi bandındaki altı aylık enflasyon artışının yüzde yirmiler seviyesine çekilmesi söz konusu olabilir değerli izleyicilerimiz. Bunun dışında on iki bin beş yüz T L olan en küçük emekli maaşı acaba yükselir mi? Enflasyon artışının uygulandığı varsayıldığında taban maaşın on dört bin beş yüz T L seviyesine çıkabileceği öngörülüyor. Ancak refah payı uygulanıp artırım olursa bu kez yeni taban maaş on beş bin liranın üzerinde bir rakam olabilir değerli izleyicilerimiz. Hem zam eşitlemesi hem refah payı hem de taban maaş artışı yasal düzenleme ile gerçekleşecek. Bunun için üç Ocak'ta açıklanacak enflasyon rakamlarından sonra karar verilecek ve bu karar yasal düzenleme olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçecek. Buradan çıkacak yasa sonrası ek ödemeler maaş gününe yetiştiriliyor. Yetişmediği takdirde ise aradaki farklar sonraki bir takvimde emeklerin hesabına yatırılıyor. Değerli izleyicilerimiz, Önemli gelişmelere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Arkadaşlarınızla bu önemli videoyu paylaşırsanız onlar da bilgilenmiş olurlar. Beğen tuşuna basmayı unutmayınız ve nokta dahi olsa bir yorum yazmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.